Kanka okuduğun bölüm senin için ne ifade ediyor?
Öncelikle ben Emre.
Emre merhaba.
Merhaba. Okuduğum bölüm İnşaat Teknolojisi bölümü.
İnşaat teknolojisi.
Evet, 2 yıllık Bingöl Üniversitesi.
Ne ifade ediyor hacı senin için yani böyle?
Benim için
Ne için bu bölüme geldin? Ne ifade ediyor?
ben bu bölüme mühendis olmak gibi bir amacım var, bir hayalim var.
DGS mi gireceksin?
Evet, DGS'ye gireceğim.
Ha, okey.
Bundan işte mühendis öyle ilerleyerek bir yere gelmeyi düşünüyorum.
İnşaat bölümünde mi ilerleyeceksin?
Aynen inşaat bölümünden ilerleyeceğim. Hani mühendis ondan sonra işte olursa müteahhit olur.
İnşallah.
Yani artık çabalarımıza ve çalışmalarımıza kalmış bu. Diğer bir
Artı bir bölümle ilgileniyor musun? Yoksa
artı bir bölümle ilgilenmiyorum ama sporu sevdiğim için genellikle spor yapıyorum. Sporu da aynen fitness'a gidiyorum.
fitness falan mı? Ha, okey.
Daha önce işte atletizm, futbol bu alanlarda oynadım tabii, evet sporu seven bir insanım.
Her dalda.
Bu bölümlerle ilgileniyorum. Böyle işte.
Kanka peki son olarak bize ne eklemek istersin böyle?
Son olarak Bingöl Üniversitesi çok güzel bir üniversite. Herkesin buraya gelmesini isterim. Yani gerçekten hocaları olsun, insanları olsun çok sıcakkanlı. Ben de ayrıyeten Bingöllüyüm zaten.
Sen Bingöl'lüsün ha, iyiymiş.
Evet. Yani Bingöller iyi, sevecen insanlar, güzel insanlar. Gelin gelin Bingöl'e gelin.
<laughs> Bravo. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.